Farm Life'den herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Bu videoda sizlere güvercinlere takılan bilezik ve numaralardan bahsedeceğim. Plastik ayaklıklardan, bu ucuz olan e, normal e, renkli halkalardan bahsedeceğim. Bunlar güvercinlere neden takılır? Takılması zorunlu mudur? Takılması gerekiyor mu? E, bunun haricinde küpeler takanlar var, ışıklar takanlar var. Bunlarla alakalı bu video içerisinde sizlere bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle e, sorunuzun cevabı ilk önce hem evet hem hayır. Yani bir güvercine halka takılması zorunlu mudur diye soran arkadaşlarımız olmuş. Videonun başında hem evet hem hayır olarak buna cevap vermek istiyorum. Çünkü bunun bir sebebi var arkadaşlar. Öncelikle güvercininiz bir yarışmaya hazırlanıyorsa, bir federasyon kaydı varsa mutlaka hayvanınızın defterini tutmanız gerekiyor. Yani hem e, Güvercin Federasyonu tarafından hem kendi tarafınızdan güvercinlere bir defter tutulur. Bu soy defteridir arkadaşlar. Yani güvercininizin e, hangi soydan geldiğini, hangi kümesten çıktığını kümes numarasıyla birlikte kayıt yaptırıyorsunuz. Ayağına vuracağınız halka, marka, numara e, bu güvercininizin e, kimliğini belirler arkadaşlar. Yani ayaktaki halka zaten e, bu tip halkaları ayağa taktığınızda kolay kolay ayaktan çıkaramazsınız. Çıkardığınızda da tekrar aynı halkayı yerine takamazsınız. Bu halkaları, bu numaraları genellikle güvercin federasyonları basıp dağıtmaktadır arkadaşlar. Satışını yapmaktadır. Bu markaları güvercinin ayağına vurarak güvercinin seceresini belirlemiş olursunuz. Yani güvercinin anne babası nedir, hangi kümeste yetişmiş, kime ait, e, soyu nereye dayanıyor, bunun gibi kayıtların tutulmasına yarar. Bunun haricinde güverciniz yarışmaya hazırlanıyorsa, e, bu herhangi bir güvercin ırkı veya cinsi olabilir arkadaşlar. Güvercinler yarışmaya hazırlandıklarında e, yarışmaya çıkmadan önce ayaklarında numaralı olur ve bu numaralarda güvercinleriniz yarışmalara girer. Bunlar zorunludur. Bu halkalar ve numaralar zorunlu olarak takılması gerekir bu şartlarda, ama normal bir şekilde güvercin bakıyorsanız, defterini kendiniz tutmak istiyorsanız ayağına kendiniz marka yaptırıp vurabilirsiniz arkadaşlar. Yine e, kaydını tutabilirsiniz. Güvercinin doğum tarihi, e, anne babasının seceresi, kaydı, rengi, ırkı, oyunu, e, ırk özellikleri, cins özelliklerini, renk özelliklerini ve tüm bilgilerini deftere kaydederek ayaklarına numara vurarak e, bunları da kendi kümesinizde ayırabilirsiniz. Federasyona gerek duymadan. Bu da zorunlu bir şey değildir arkadaşlar. Bunları yapanlar vardır. Bizim de Trabzon'daki kümesimizde ayaklarına renkli halkalar taktığımız kuşlar var. Bunlar güvercinlerin ailelerini belirlemek için, yani bir aile içerisinde on tane e, aile ekibi varsa bu aile üyelerine biz mesela bir aile üyesine mavi e, takıyoruz. Bunlar da bazılarında anaçlarda numaralandırma yapıyoruz. Numara taktıklarımız var bir, iki, üç diye. E, bunları da deftere yazıyoruz. Bunların doğum tarihleri, yaşları, verimlilikleri, bunları takip ediyoruz arkadaşlar. Renkli taktıklarımız genellikle piyasada e, renkli halkalar mesela kırmızı takarlar, sarı takarlar, mavi takarlar. Bunlar güvercinlerin e, ayrılmış olduğunu gösterir. Yani bunlar iyi oyunlu, bunlar kendini ispatlamış e, güvercinler diye takılabilirler. Tabi bunlar kesinlikle zorunlu değil. Federasyon kaydınız yoksa, E, biz de mesela buradaki kuşlarımız normal federasyon kaydı olmayan kuşlar olduğundan dolayı ve belli, bildiğimiz kuşlar olduğundan dolayı sayıları da çok fazla olmadığı için e, biz bunlarda halka takmaya gerek duymadık ama Trabzon kümesimizde dediğim gibi halka takıyoruz arkadaşlar. Takarsanız e, bu şekilde ayrıntılı kuşlarınızı e, ayırabilirsiniz. Kuşlarınızı eşlerken sıkıntı yaşamazsınız. Hangisi hangisinin eşiydi, yavrusuydu diye kafanız karışmaz arkadaşlar. Bunun haricinde ışıklar takanlar var. Küpe takanlar var. Genellikle filo güvercinlerinde, e, posta güvercinlerinde küpe takılıyor. Takılabilir arkadaşlar. Bunlar süstür. Daha çok İskenderun, Hatay bölgesinde, Antep bölgesinde, Urfa bölgesinde bu tip çalışmalar var. Akşam uçucu güvercinler var. Akşam kuşlar uçurulduğunda neon ışıklar var. Hafif e, bu güvercinler bu ışıklarla donatılıyor. Ayaklarına ışıklı halkalar takılıyor. Bu tip e, uygulamalar piyasada var arkadaşlar. Bunları takarak kuşları akşam da uçurarak akşam havada bir ışık şöleni e, yaratan arkadaşlarımız var. Keyif yapıyorlar akşam güvercin uçurarak. Bazı arkadaşlarımız spot ışıklarında akşam yine güvercin uçurabiliyorlar. Bunlar her ırkta olmuyor arkadaşlar. Filo güvercinlerinde akşam uçma özelliği vardır. Her güvercin akşam uçmaz. Bunu unutmayın. E, bu güvercinlere de ışık takanlar var. Bunlar sakıncalı bir durum değildir. Zaten ağırlıkları olmayan ürünlerdir. Yani güvercini rahatsız etmez. Işıksızı gibi ışıklısı da aynı gramajlara sahiptir sevgili dostlarım. Umarım videomuz yararlı ve faydalı olmuştur. Merakınız gitmiştir arkadaşlar. Merak edenler vardı. Halka takmak gerekli mi, numara takmak gerekli mi diye. Kısaca bu şekilde sizlere cevap vermeye çalıştım. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı paylaşalım. Ve kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.